Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karakterlerin enderliklerine göre yani sıralıyor oyun oynuyoruz. Mesela Ko, Ender, Süper Ender, Destansı, Gizemli ve Efsanevi'ye doğru gideceğiz. İlk önce Ender'den başlayalım. Şimdi bundan bir tane Brock seçelim. Hemen bundan tek hesaplaşma yapıyoruz. Anam çift yaptım. Heh, tekimizi. Arkadaşlar şimdi bize sıkıntı çıkaracak karakter Kenji var. Edgar var. Edgar üzerimize atlarsa zıp zıpımız var aslında, onunla kaçabiliriz. Yükünü aldık. Şuradan kaçalım bir. Öleceğim çünkü. İnşallah pusan birisi olmaz. Bu harita da kötü ya. Şurada Byron var. Byron'u almak çok biraz zor. Adamın adı Bot 1. Bot gibi mi oynuyor acaba? Aldık mı? Aldık. Çok güzel aldık ha. Keskin nişancı herhalde Brock'ta. Hemen şuradaki yanımızdaki kutuyu alalım. Arkadaşlar şunu alabilir miyiz? Alamadık. Kaç. Koltuğa öldük ya. Bot bir adamın adı ama nedense. Biraz güzel oynadı. Şimdi artı kupa aldık arkadaşlar. O yüzden şimdi süper ender karakterlerimize geçiyoruz. Eğer eksi kupa alırsak devam edeceğim. Mesela bu haritada Darryl gider. Darryl seçerim. Hemen başlıyoruz. Bize sıkıntı hiç çıkarılacak hiçbir karakter yok. Çünkü biz çok güçlüyüz. Buradan birinci falan da olabiliriz hatta. Buradan <laughs> biraz kaçalım. Ya da kaçmayalım. Alabilir miyim ki bunu? Aldım. Jackie'yi aldık. Buradan birinci ya da ikinci falan olur. Ya da üçüncü. Bu yükümüzü de aldık. Şurada birisi vardı. Carl varmış arkadaşlar. Carl kaçabilir ama. Şurada birisi var mı diye. Oha! Burada bir sürü kutu var. Bunu kimse almamış nedense. Biz alalım o zaman. Neden almamışlarsa. Hele de arkadaşlar takıma gelenler bot. Bir bakacağım bot mular diye. Biraz değişik oynuyorlar çünkü. Buradan hemen 9 seviye olduk. 9 yük aldık. Bence buradan yeneriz ya.
Şurada El Primo var. 8i diye bir adı var. Biraz mermilerimizi dolduralım. Gelirse El Primo, ha geldi. Ben de geliyorum El Primo. Gel, aha aldık. 13 yükümüz oldu arkadaşlar. Şimdi ben buradan Pam'i de alıp birinci olacağım. Abo çok vurma ama çok vurma, çok vurma, çok vurma. Hemen aksesuar bas. Heh. Birinci olduk arkadaşlar. 10 kupa kazandık. Birinci olduğumuz için şimdi diğer karakterimizi yani destansıya geçiyoruz. Hemen şuradan. Destansılardan neyi alsak arkadaşlar? Burada bir sürü destansımız var. Neyi alalım? Griff'i alalım. Griff'i seçtik. Arkadaşlar şimdi hemen arkadaşlar şuradan yükü alalım. Bu arada Griff çok vuruyor. Aslında Shelly alamam ben. Çünkü ultiyle bir bizi alabilir. Ulti vermememiz lazım. Aldık hemen şunu da. Hemen şunu da aldık. Artık oto basınca kutuyu alamıyorum. Shelly'ye vuruluyor çünkü. Arkadaşlar şuradan Max'i alabilir miyiz diyeceğim de. Çok hızlı karakter ama aldık. Çok güzel bir şekilde aldık. Para değişik bir Griff simgesi varmış burada. Aha, kim aldı bunu? Oo arkadaşlar Rosa kalmış. Rosa neredesin? Burada arkadaşlar Rosa. Hemen Rosa'yı da alıp birinci oluyoruz. Şimdi de gizemli karakterlere geçiyoruz. Sonra da efsanevi karaktere geçip videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Gizemliden ne alsak? Ne alalım? Hadi Mortis alalım. Kaça kaça kupa alabiliriz belki. Hemen oyunumuza girelim. Arkadaşlar şurada Poco değişik bir reklam var. Görüyor musunuz bilmiyorum ama Dynamike adlı bir Mortis var.
Arkadaşlar, şuradaki hemen yük almamız lazım ya. Heh, aldık sonunda. Arkadaşlar, şuradan hop hemen yükleri aldık. He. Beleş yük. Şuradan belleği alabilir miyiz? Bakalım alabilir miyiz? Alamaz mıyız? Aldık. Güzel. Burada biraz sıkışmış olabilirim.